Arkadaşlar, sizler için Kapalı Maraş'ı gezmeye geldim. Görüyorsunuz tam bir film sahnesi. Her şey durmuş gibi. Burası normalde bakın şurası bir sokak mesela, örnek veriyorum, ama doğa görüyorsunuz verdiğini yer almış. Bakın bir inşaat varmış zamanında, yapıl bırakılmış, bitmemiş. Burası yağmalanmış. Bir gecede boşaltılınca tabela var. Gözlükçü. Şurada pastane herhalde. Şu anda şehir meydanına doğru geldim. Televizyonlarda gördüğümüz ya da gezginlerde gördüğümüz kısım. Burada parfümcü var. Tabelalar duruyor olduğu gibi. Meydan güzelmiş. Buradan devam ediyoruz. Bugün bütün gün buradayım. Yani olabildiğince her tarafında yürümeyi planlıyorum. Niyetim o yönde. İşte binalara girilmesine izin verilmiyor. Görüyorsunuz binalarda hiçbir şey kalmamış. Mesela inşaat şeklinde bu bina. Ama bitmemiş. Bitmeden herkes burayı terk etmiş. Şimdi yolların kenarında görüyorsunuz şeyler var. E, iple e, yerler belirlenmiş. Bu iplerin dışına geçemiyorsunuz. Evet, camlar, çerçeveler, her şeyi indirmişler. Tatil beldesi zamanın. Hatta bir iddiaya göre işte İngiliz kraliyet ailesinin, Sophia Loren'lerin vesaire o, o dönemin ünlü yıldızlarının evleri vesaireleri varmış. Şurada bir fabrika var. Burası bir kilise. Bakın otel mesela. Ne biliyor muyuz? Şöyle bir bu yol nereye gidiyor bakalım. Ben de sizinle beraber şu anda keşfediyorum. Herhangi bir planlanmış, projelendirilmiş bir durum yok. Dünyanın en güzel sahillerinden bir tanesi burası. Evet. Meşhur sahil fotoğrafına geldik. Bugün hava aşırı rüzgarlı.
Ama işte burası dünyanın en güzel sahillerinden Kapalı Maraş, Gazimagosa sahili. Evet, bugün hava çılgın. Bugün hava rüzgarlı. İşte görüyorsunuz. Kapalı Maraş sahilden de böyle gözüküyor. Tam film sahneleri. Bu amcamın evi de maşallah manzaranın en güzel olduğu yerde. Güzel yere evi kondurmuş. Bir Rum evi. Hatta evin içinde bakın şuradan aradan görebilecek misiniz bakalım. Göstermeye çalışıyorum ama bakın pencerenin içinde at var duvarda. Biliyor musunuz? Evler olduğu gibi duruyor. İnsanlar eşyalarını toplayacak zaman bile bulamamışlar. Bir gecede ansızın adaya huzur getirmek için, barış getirmek için giren Türk askeri ne duyan Rumlar burayı terk ediyorlar. King George Oteli. Normalde dediğim gibi burası sokak ama işte doğanın geldiği nokta. Binanın e, içindeki e, katlar yazıyor. Lion House, e, Gazimagosa Aslan Evi. Birinci katta e, Exchange e, dükkanı varmış. Döviz bürosu. Sonra çay odası, kitap odası, sigara odası, aile doktoru. Efendime söyleyeyim, İngilizce okuyorum yalnız. Ee, en üst katta da e, Saint Michel'sin şapeli varmış. Ee, enteresan. İkinci katta, evet. Bina enteresan binaymış. Bak içeri girilmesin diye kapıyı, e, duvarları, camları şey yapmışlar ama dediğim gibi bir iddiaya göre e, yağmalanmış. Çoğu yer yağ, yağmalanmış. Yani zaten böyle bir yerin yağmalanmaması çok garip olur. Binanın şekli şemali de gerçekten çok güzel. Kapalı Maraş'ı gezmeye devam ediyorum. Şu anda sahil kısmına bir indim. E, açık olan kısımlardan sahile çıktı. E, şimdi de meydanına geldik. Gerçekten çok tarihi, böyle bir film karesinde, film stüdyosundaymışsınız gibi e, buram buram tarih kokuyor. Enteresan. E, bir gecede e, terk edilen bir e, yerleşim yeri burası. Enteresan. Yani yolu bu tarafa düşenlerin muhakkak buraya uğraması lazım. Evet. Toyota'nın tabelası hala duruyor. Şurada tabelalar duruyor. Turist kafilesi de var.
Bakın burada bir büfe var. Şurada bir e, mağazaların olduğu bir yer varmış. Burada da bir büfe varmış. Enteresan. Herhalde burada kola mola satıyorlardı. Evet, otel binası. Burası video çekmek yasaklanmış ama şeyin yeri burası. Birleşmiş Milletler'in. Burada da e, Gazimagosa Taverna. Burası bir restorantmış. Evet, bina güzel ama hakikaten binalar yıkılmak üzere. Gerçekten bakımsız kalmış. Bakın burada burada aşağıda kalmış yol altında. Kim bilir aralarda daha neler vardır da işte. Normal şartlarda burası aslında bir sayfiye bölgesi, e, şehri. İşte o yüzden Akdeniz'de e, işte ne bileyim Avrupalı zenginler ya da dünyanın çeşitli zenginleri buraya gelip burada dinleniyorlarmış. Tabii o tarihleri düşündüğün zaman burası mantıklı geliyor. Çünkü e, abi Akdeniz'in ortasında, Türkiye'ye yakın, o zamanlar aşağılarda bir şey yok. Gerçi Türkiye'de de ne var o zaman o da tartışılır ama dediğim gibi ada olunca bir de böyle hani Rum adası falan o zamanlar. Yani daha çok işte ya da şimdi siyasi bir şey yapmayalım. Yani ada güzel tatil beldesi, insanlar geliyor haliyle. Ya burası bir Monaco neden olmasın efendim? Burası bir yani her şey olabilirmiş de işte ah ah. Hep bir yanlışımız, bir hatalarımız var. Bakın şimdi görüyor musunuz? Şuralar bu dansaymış, güzel olmaz mıymış? Bildiğiniz bizim de Florya'ya benziyor. Florya'nın eski hali. Evet, yine bir sokak. Yine bir binanın arasındayız. Aşağıda şurada herhalde otopark var. Evet, bakın. Sokağın içindeyiz. Sokak gördüğünüz gibi doğa sokağa geri almış. Evet. Yürümeye devam ediyoruz. Şimdi belki burası açık olsaydı, yani böyle bir şey durum olmasaydı acaba şey olur muydu? Yani böyle kalır mıydı? Ben hiç sanmıyorum. Kapitalist düzen her yere girdiği için buraya da girerdi. Bakın burada bir iş makinesi var. Vinç. Oo, kim bilir hangi yıldandır. Severiz. Gurur Rekord mobilya kullanıyorlarmış. Ee, otuz ton mu kaldırıyormuş? Şöyle bir şey yazıyor. Yılı yazmıyor ya da Made in yazmıyor. Size de yaklaştırayım ama sanıyorum ki göremeyeceğiz. Anladığım kadarıyla yürüyerek gezilebilecek bir yer. Yani yürümek istemeyenler scooter, bisiklet ya da golf arabası kiralayabilir. Öyle bakın. Ya buradan fikir versin. Şurada da bir checkpoint var. Anladığım kadarıyla e, Türk ve Birleşmiş Milletler checkpoint'i var. Oraya doğru bir yürüyelim.
Şu binanın üzerinde kurşun izlerini falan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben hep burada da çökmüş bir bina var. Neden çökmüş acaba? Müteahhit çalmış. Müteahhit kumdeniz kumu kullanmış. Şaşırdık mı? Hayır. Bakın bisiklet kiralayan gençler geziyor.